İnanabiliyor musunuz be arkadaşlar? 8 koca yıl oldu bu oyunun ilk fragmanı çıkalı ve bugün oynuyoruz onu. Bugün Cyberpunk 2077'yi oynuyoruz.
3-4 kere ertelendim be Cyberpunk. Olsun dedik. Biz bekleriz. Siz yapın. Güzel yapın. Biz bekleriz dedik. Bazı güzel şeyler için gerçekten sabretmek ve beklemek gerekiyormuş be.
Şu an rüyada gibiyim. Ben Cyberpunk'a kaçıyorum. Görüşürüz. Dur dur sevgili arkadaşım. Gitme. Geldim, buradayım. Oynadım. 7 saat oynadım Cyberpunk 2077'yi. Alo. Abi gönderdin mi oyunu? Tamam bekliyorum hadi. Hadi hızlı ol bak, herkes çekiyor. Hadi. Kapattım. Bakalım. İyi eğlenceler. Ölmezsen belanı. Ayıp oluyor.
Klasik esprilerimizi ve geyiğimizi yaptığımıza göre artık oyuna geçebiliriz.
Nasıl şaka ama komik değil mi? Niye gülmüyorsun? Komik olmayabilir.
Gel bakalım gönlümün efendisi gel. Oyunu sabah saat 7.30'da özel olarak kalkıp oynamaya başladım. Heyecanlıydım oğlum. Kaç yılın ardından beklediğimiz oyun gelmişti. Oyunu PC'den satın alanlar için 10 Aralık gece saat 3'te erişime açılacaktı Cyberpunk 2077. Dedim gece erken yatayım, sabah erken kalkayım, ayık kafayla gömeyim kendimi Cyberpunk'ın içine.
Ve 6,5-7 saat boyunca ekrana kilitlenerek oynadım oyunu. Giriş kısmını henüz yeni bitirdim ve oyun hakkındaki şu an düşüncelerimi size aktaracağım.
Oyunumuz açık dünya rol yapma ve aksiyon oyunu. RPG dediğimize göre bu oyunda rol yapıyoruz. Seçimler büyük oranda bizlere bağlı. Belli bir ana tema üzerine kurulu olan hikayemizi kendi seçimlerimizle birlikte belki de diğer insanlardan farklı bir şekilde deneyim ediyoruz. Diyalog seçimlerimiz önemli. Tabii bir de bunun yanında oyunumuzun ana unsurlarının diğer bir tanesi olan mükemmel detaylara sahip karakter oluşturma ekranımız var. Herkesin de tahmin edeceği üzere oyunumuza karakter oluşturma ekranından başlıyoruz. Ve evet, oğlum gerçekten detaylı yapmışlar burayı. Tırnağınızdan tutun affedersiniz kasık kıllarınızın şekline kadar lan. O herkesin diline dolanan mevzu da var. Bayağı bir cinsel organınızı falan ayarlayabiliyorsunuz. Sünnetli mi sünnetsiz mi? Detayında böylesi.
Yani detay seviyesini buradan anlayın artık. Onun için söylüyorum bunları.
Benim karakterim de bu. Neyse bu aşırı detaylı karakter oluşturma ekranı geçtikten sonra geliyoruz nitelik düzenleme bölümüne. Burada da beceri puanlarınızı isteğinize göre dağıtabiliyorsunuz. Ben aradaki farkı çok uç yapmaktansa birazcık daha ortanca seviyede verdim hepsine. Çünkü oyuna girip ilerlemeye başladıktan sonra da bu yeteneklerinizi yavaş yavaş geliştirmeye başlıyorsunuz. Karakterinizin hacker odaklı bir eleman olacağını mı, kodu mu oturtan bir eleman olacağını mı, silahlardan, teknikten ondan bundan anlayan bir eleman olacağını mı, oyundaki ilerleyişinize göre geliştiriyorsunuz. Siz hangisini daha çok oynamaya yatkınsanız onda tecrübeniz artıyor ve beceri puanları ekleniyor. Bu beceri puanlarını da hangi yönde kullanmak istediğiniz size kalmış. Tabi bu ekranda beceri puanlarınızı dağıttıktan sonra geçiyorsunuz background hikayenizi seçmeye. Şehrin dışında yaşayan bir göçebe mi olacaksınız? Sokaklarda yetişmiş, sokakları avcunun içi kadar iyi bilen, çetelerle metelerle bağlantısı olan bir eleman mı olacaksınız? Ya da bir beyaz yakalı şirketçi mi olacaksınız? Ben büyük balığın küçük balığı yediği, Night City'nin o tekin olmayan karanlık ara sokaklarında yetişmiş bir sokak çocuğu olarak hikayeme başladım. Oyuna direkt kırık burnumuzu düzeltmekle falan başlıyoruz yani.
Tabii oyunu belli bir süre oynadıktan sonra bir şey fark ettim. Hatta bunu Enis abi falan da söylemiş yüklediği Cyberpunk videosunda. Çalıntı söz falan demeyin, bunlar belli olan şeyler zaten. Ben de gördüm ki söylüyorum size. Güzide CD Projekt firmamız fragmanlarda ve gameplay trailerlarında hep oyunun başlangıç kısmını koymuş. O yüzden başlangıç görevleri hep tanıdık geldi bana. Lan dur ben bunu bir yerden hatırlıyorum falan dedim hep.
Mesela bu görevi trailerlarda görmüştük. Silahlar çekiliyordu. Ortamda tansiyon yükseliyordu. Oyunumuzun neredeyse ilk ana görevlerinden bir tanesi. Kendisiyle ilk saatlerde karşılaşıyoruz. Görevin olayı ise şöyle. Bizim bir tane iş bitiricimiz var. Bu iş bitiriciyi iş veren, işleri bağlayan bir tip gibi düşünebilirsiniz. Kendilerinin kara borsada falan iyi bağlantıları vardır. Ticareti güzel yaparlar. Bizim iş bitiricimiz ise Dexter. Kendisi WWE'den kaçmış. Mark Henry. Şaka tabii, öyle bir şey yok ama ilk gördüğümde onu hatırladım. Neyse işte bu abimiz diyor ki ben bir yere para bağladım. Oradan Yassı Kafa adında bir robot aldım. Yassı Kafa robotumuz da bu. Drone'umsu gibi bir şey böyle. Fakat robotu aldığım ekibin patronu değişti. Eski patron öldü, yeni patron yerine geldi. Gidin bir bakın bakayım şunlara, gene para isteyecekler mi bu robot için, bir yoklayın bakalım diyor. Biz de en yakın arkadaşımız, kankamız, canımız, yerimiz Jackie ile bunları yoklamaya gidiyoruz. Kapıyı açan tipe bakın. Yani daha içeri adım atar atmaz dedim burada bir sinerji kötü yani. Geçiyorum oturuyorum içeri. Bakıyorum Jackie biraz tedirgin. Ben oturmayacağım, ayakta yiyeyim falan diyor. Bu tipinden hayır gelmeyen pezevenk ise oturacaksın diyor. Ahkam kesiyor. Ben de daha oyunun ilk saatlerindeyim. Dur bakayım bir olay çıkmasın Jackie sen otur diyorum. E tabi haklı herif, kıllandı ortamdan. Etrafımı süzüyorum, bakıyorum herkes bir şey çekiyor. Oyuncak gibi bir şeyden ot çekiyorlar. Kafanıza sıçayım ben sizin. Neyse sadede gel diyorum. Robot nerede hadi söyle. Aha da burada diyor, al bak. O zaman tamam anlaştık, biz alalım gidelim diyoruz. Abi diyor bıçak kesmiyor. Bunu kabaca bir şekilde söylüyor tabi. Abicim biz eski patrona vermiştik ama. Ben burada eski patronu göremiyorum diyor. Tabi bu arada silahı bana doğrultmuş, tamam mı? Biz de tabi delikanlıyız, sokak çocuğuyuz, hayırdır lan kafasındayız. İlk önce diyorum madem şimdi bunun burada bir sürü adamı falan vardır, bari azıcık fiyatı in de öyle ödeyelim. Yok, resmen taşak geçiyor adam bize, gülüyor mülüyor. Delikanlılık duygularım iyice kabarıyor ve ben de basıyorum silah çenesine. Ne oluyoruz lan? Tansiyon yükseliyor, ortam gergin, silahlar çekilmiş. Kim kime dumduma lan? Satın aldığımız şeyi bize bir daha satmaya kalkıyorlar, itlere bak. Sonra bu tırsıyor tabi. Diyor bari indirim yapayım. Bakıyorum indirim yaptığı kadar da paramız yok lan bizim. Abi bizim paramız yok ki. Fakiriz lan biz. Geriye tek bir seçenek kalıyor. Hayırlı olsun oyunumuzun ilk kombatı diyerek Royce'u vura basıyorum. Mermiler, katanalar havada uçuşuyor.
Oğlum düşmanlar zor ölüyormuş lan. Bu arada söylememiştim, oyunu hard'da oynuyorum. Yani genel olarak da düşmanlara bayağı bir mermi atmanız gerekiyor. Tabi bu oyunun ilk başında olduğumuz için olabilir. Karakter geliştirdikçe hasarınız bilmem neyiniz artıyor.
Oyun aksiyon konusunda kesinlikle beklentimin üstünde. Kombatı, vuruş hissini vesaire hepsini beğendim. Hatırlarsanız şu geçen attığım Cyberpunk videosunda biraz konuşmuştuk bu olayı. Hatta IGN birazcık daha vuruş hissi zayıf kaldı falan demişti. Abi yok, ben gayet yeterli derecede buldum vuruş hissini ve kombatı yani. Fakat düşmanları ilk başta silahla indirmekte zorlanıyorsunuz. Bir yerde mermi süngeri oluyorlar, o doğru yani. Bu da sıkıcı bir şey değil, merak etmeyin. Kombat ve aksiyonda zayıf bulduğum bir şey var tabii ki de. Bir eksik. Yapay zeka abi. Tamam, sizi zorluyorlar, sağlığınızı indiriyorlar, zor durumda bırakıyorlar. Bazı garip garip durumlara da girebiliyorlar. Bazılarının öyle mal mal durduğunu falan görebilirsiniz. Oyunda araba sürüş kontrolünün ilk defa bize verildiği zaman da ben arabayı yolun ortasına bırakmıştım. Ve arkamı dönüp giderken şunu fark ettim. Arabayı koymuştum oraya ve kimse ilerlemiyordu. Kardeşim diğer şerit boş işte, geçseniz ya. Yani burada da bazen böyle bir sıkıntı oluyor. Hep karşılaşmıyorsunuz tabi ama ben yine de gördüm ve dile getirmek istedim.
Özetle yapay zeka biraz beklentinin altında kalmış. Tabii şu ana kadarki gördüğüm diğer bir eksik teknik hatalar, bug'lar falan.
Özellikle oyundan 2-3 gün önce yayınlanan Metacritic incelemelerinde falan oyunda bug'lar olduğu söyleniyordu. O yüzden oyuna başlarken gerçekten bunlara dikkat ederek girdim. Evet, bazı bug'lar var. Bazı tekstürlerde falan mesela şu gölge gibi, şu gördüğünüz sinematikte polis arabası birden ışınlanıverdi. Onun haricinde optimizasyonda gerçekten problem var. İnternette de araştırdım, çoğu insan bu konuda sıkıntı yaşamış. Bende de RX 570 ekran kartı var. Normalde oyunun sistem gereksinimlerine göre minimum RX 470 diyor. Yani benim buna göre RX 570'te medium'da kasmadan oynayabilmem lazım. Bu sistem gereksinimlerinden anlaşılıyor. Fakat medium'da bile ara sıra kasmalar girdi bende. Optimizasyon konusunda sıkıntı var, haberiniz olsun.
Yani bu teknik sorunlar kısa bir süre içerisinde güncellemelerle, patchlerle falan onarılır. Onları dert etmeyin fazla.
Şu dediğimiz background olayına gelelim. Evet, diyaloglarınızdaki seçimlere bayağı yansıyor bu. Sokak çocuğu sokak çocuğu olarak, göçebe ise göçebe olarak kendine has tarzda cevaplar verebiliyorlar. Ama şu background hikayesi olayında evet, başlangıç saatleri bayağı farklı. Farklı mekanlarda farklı tarzlarda başlıyorsunuz. Ama olaylar yine bir yerden sonra aynı yere bağlanıyor.
Ama sadece 6-7 saatlik giriş kısmı için diyorum bunu. Gelelim bakalım bir 15. 20. saatlere ne varmış ne yokmuş izleyeceğim, inceleyeceğim, oynayacağım.
Görsellik. Benim bu oyunu Ultra'da oynama şansım olmadı. Ben oyunu Medium'da oynuyorum, onda bile güzel gözüküyor. Ama Ultraların, Multraların falan gerçekten görselliği akıyor arkadaşlar. Bununla birlikte atmosfer de çok iyi sağlanmış oyunda. Göçebenin background'ı, çöller, möller falan gerçekten çok iyi modellenmiş, çok iyi tasarlanmış. Night City'nin o tekin olmayan havasını hissediyorsunuz içinizde.
Abi de oyun bende hiç çökmedi. Hiç crash yemedim. Crash yiyenler varmış bir defa iki defa ama ben hiç yemedim. Bende hiç öyle bir sıkıntı olmadı. Ama oyun genel olarak PlayStation 4'te, Xbox One'larda falan teknik açıdan sıkıntılıymış biraz. Şimdi ben kaçıyorum oyun oynamaya. Şu RPG kısmına, diyaloglara falan ilerleyen saatlerde zaten daha iyi anlayacağım, çözeceğim. Onları da geleceğim size anlatacağım. Görüşürüz.